Çakıl, ay Çakıl. Kuzum güzelliğine. Ay çekemedim ki. Bunlar gene aşk yaşıyor. Bak. Çakıl. Seviyor mu seni Pınar annen?
Hı?
<laughs> Allah Allah da sev azıcık. Yine aşk yaşıyoruz. Günaydın arkadaşlar. Güzel bir sevgi gösterisi göstermek istedim. Sevgi gösterisi göstermek <laughs> nasıl bir kelime bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Çocuğum duymasın.
Benim değişik kelimelerden işte.
Kapat kulaklarını annem.
Bunlar birbirlerini severken size çekmek istedim. Kamera, yani videoyu böyle açmak istedim. Sevgi her şeyin üstesinden geliyor bak. Bu akşama kadar benle bir kere kucağıma gelmez. Pınar gelsin kucağından inmez. Bana da hiç gelmiyor. Halbuki kumunu ben temizliyorum, yemeğini ben veriyorum, suyunu ben veriyorum. Bana gelmiyor. Ay güzelliği güzelliği maşallah maşallah.
Güzel çok.
Çok güzel benim kızım. Çok güzel benim kızım. Çakılım. Aşksın sen aşk.
Hadi bırakıyoruz artık.
Bırakalım mı? Dur bir resminizi çek böyle bırak. Kızımdan bir şeyler istemiştim. Domates azıcık. Bir iki tane biber ve ayran. Sodadan sonra en çok sevdiğim ya da en çok sevdiğim ikinci soda. Bu ayran birincisi. Şimdi domatesi biberi ben niye aldım? Bugün kızım evde. O yüzden biz birlikte yemek yapacağız. Aslında tatlı da yapmak istiyoruz ama ne yapacağımıza karar veremedik. Benim buzlukta kurbandan kalan çok az bir şöyle kaburgam vardı. Bizim ikimize yetecektir şöyle azıcık. Onları tencereye koydum ama domates ve biberi yoktu. Biz böyle seviyoruz. Şimdi ben bunu sarımsak, domates, biber halka halka doğrayacağım. İçine koyacağım. Altını kısacağım. Bol sarımsaklı. Böyle kekikli falan, kekiği sonra atarım. Şöyle inmesine yakın tuzla kekik atıyorum. Ondan sonra kendi böyle yağ ile suyuyla pişecek. Zaten onlar kuzu kaburga. O yüzden zaten çok fazla yoktu. Şöyle 4-5 tane ince ince.
Yemek koyacağım. Kızım gel. Sen güzelliğini bir görsünler. <laughs> Biraz önce çakılı severken gördünüz de. Benim dünya güzelim. Bugün annesiyle birlikte tatlı ne yapacağımıza karar veremedik. Canımız tatlı çekiyor biliyorsunuz. Biz tatlısız duramıyoruz. Ne yapalım Pınar?
Şerbetli mi yapsak bu sefer ya da yine kek mi yapsam bilmiyorum.
Şerbetli. Kek mi? Kek yapmayalım. Tatlı yapalım.
Tatlı yapalım, tamam.
Evet, şerbetli. Ay şey aldıydım, sultan tatlısı yapalım mı?
Sultan tatlısı nasıl oluyordu?
Şey vardı, mavi haşhaş aldım ya ben. Şu mavi haşhaşa bulayıp. Benim öyle bir tarifim var ya hani.
Olabilir.
Paylaşmıştım hatta yemek zamanında şeyde de var.
Olabilir.
Öyle bir şey de yapabiliriz. Bilmiyorum. Sütlü tatlı da yapabiliriz.
Düşünelim, konuşalım.
Evet, bir düşünelim. Keşke bisküvi alaydık.
Alayım.
Bisküvili pasta yapardık.
Şeyden.
Ha, o daha hafif olur. Zaten habire karantinada evde otura otura şiştik. Bu ne kadar çok kilo aldım ben ay. Nasıl vereceğiz bunları hiçbir fikrim yok. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Bak ben gene sormadım.
Ayıp ama olmuyor.
Bu biberler acı mı Pınar?
Değildir diye düşünüyorum.
İnşallah değildir. <laughs>
Öyle ümit ederek aldım.
Hissederek aldıysan bakacağız. Neyse, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Biz soracak olsanız işte kızım evde, çok mutluyum. Kızım evdeyse ben hep mutluyum. Çocuklarım yanımdaysa hep mutluyum. Ben öyle her şeyden mutlu olan bir kadınım. <laughs> Mutlu olmak için çok büyük büyük şeylere ihtiyacım yok çok şükür. Küçücük şeylerden mutlu olabiliyorum. Dünyanın kıymetini bilmek lazım. Aldığımız her nefesin, çocuklarımızın, ailemizin. Değil mi Pınar'ım? Yani onlar yanınızdaysa başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok çok şükür. Allah Rabbim sağlık, sıhhat versin. Evlatlarımıza huzur, mutluluk versin. Onların da sağlığı, sıhhati yerinde olsun.
Korn şeyi gibi çıkayım.
Başka dünyada mutlu olmak için çok çok büyük şeylere ihtiyacımız yok. Evin olması olur, araban olması olur. Ama evladın hastaysa neye yarar? Allah esirgesin. Hani evladım sağlıklıysa, yanımdaysa benden iyisi yok. Bu kadar. Gene doktor. <laughs> Benim her zaman kellerim. Her zaman kellerim. Döktür bacım, döktür. Ben şunları falan bir yıkayayım, hazırlayayım. Bir de şu kızıma bir bisküvit almaya göndereyim. Ya da şu şeyden, camdan torba sallayalım ya balkondan. Bir bisküvi alalım. Bence bisküvi bir tatlı yapalım. Sütümüz var.
Olabilir.
Tamam. Biz ne yapacağımıza karar verelim. Geleceğiz yanınıza. Düşün düşün bir şey bulamadık. Puding yapalım dedik.
Hazır puding. <laughs>
Hazır puding yapacağız. Evet, ne olacak? Maksat ağzımız tatlansın. Şey koydum mu? Tarifi de vereyim de.
Ben gene hiç göstermeden tarif verenlerdenim ya. <laughs> Şimdi o kaburgaları alta koydum. Üzerine domates, iki tane orta boy domates dilimledim yuvarlak yuvarlak. Yaklaşık 5-6 diş sarımsak, 3 tane sivri biberi böldüm. Ortadan kestim. 2'ye 3'e böldüm büyüklüğüne göre. Bir tane de kapya biber koydum. Dizdim hepsini. Altını açtım, kıstım. Ağzını kapattım. Kendi kendine pişecek. İnmesine yakın tuz ve hiç baharat atmayacağım ben buna. Sadece tuz ve kekik. O kadar yani. Şimdi de kızım puding yapacak. Anlat.
Hazır pudingi döktük.
Pudingi bu unu döktü tencereye. Pudingimizi döktük.
2,5 su bardağı süt.
Kakaolu puding yapacağız. Ben her şeyi uydurmasyon yapıyorum ya. Evdeki çikolatayı da indirmesine yakın içine kırıp atak mı?
Onu yapacaktım zaten. Sen söylemesen ben yapacaktım.
Benim kız da benim gibi uydurmasyon şeyler yapıyor.
O çok güzel olacak ama.
Yani içine çikolata girince ben de güzel olur. <laughs> Yani çok basit hazır puding yapıyoruz.
Bugün uğraşmak istemedik.
Evet, bugün böyle pek bir keyfimiz yok. Keyfimiz yok, bu kadar kıkırdıyoruz. Kullandığımız puding bizim mutfağın pudingi. Evde o vardı. Yani başka da var da. Ondan en önce onu almıştık, o bitsin dedik. Ben bugün şimdi bulaşık makinesi çalıştıracaktım. Bak aklıma geldi. Biraz yemek bulaşığını koyacak yer yok ki.
Çalışırsın yemekten sonra.
Şunu yerleştireyim. Kızım pudingi karıştırıyor. En güzel işleri ona bıraktım. Bunu ben çalıştırayım ya. Sen çekim yaparken şunun şeyini bir kontrol edeyim. Her şeyi canlı canlı görüyorsun. <laughs> Bu çok doldu çünkü buna daha hiçbir şey olmaz. İçeriden deterjanını getireyim. Şunu da dolaba koyalım artık. Şu bulaşık makinesi çalıştırmam lazım. Unuttum, sabah çalıştıracaktım. Şimdi yıkanmış olacaktı. Ama ben unutkanım ya. Her şeyi unuttuğum için onu da çalıştırmayı unuttum. Sen tarif et hadi, anlat bakayım kızım.
Karıştırıyorum anne. Niye sakin ol?
Ama bak kamera açık, konuşman lazım.
Bana göre değil kameralara konuşmak.
Konuş konuş hadi. Ben şey getireceğim içeriden. Ama
<laughs> Ne diyeyim anne?
ne istiyorsun tatlım? Hayır mama daha dün verdim sana yaş mama.
Çakıl'ın yaş mamaları banyodaki alt dolapta duruyor da banyonun ne zaman dolabını açsam mama vereceğim zannediyor. Deterjanı içine attım. Çünkü benimkinin bazen deterjan gözü açılmıyor. Direkt altına koyuyorum. Ve ben şimdi çamaşır suyunu böyle fıs fıslara koyuyorum ya, kolay olsun diye lavabolara. Fıs fıs, bu da boşalan bir kutuydu, öbürünü attım. Şunun için çamaşır suyu var yani. Şunun içinde onu boşalttım ve bulaşık makinemizi çalıştıralım. Bir üstte çalıştırayım. Yok, bu çok fazla şu. Tamam. Bu kadar basit. Bulaşık makinem leke olmuş, onu bir sileyim. Bir yandan da bir tarafları temizliyorum. Konuşmadı değil mi bu? <laughs> Azıcık öyle size bakıyor. Kız konuşsana, ne olacak? Neyse, bu pişiriyorsunuz. Sessiz pişirenlerden. <laughs> Kapatalım biz. <laughs> Şu kaplarımıza koyacağız. Benim öyle kaplarım vardı. Yalnız bunlar cam değil. Mika galiba. Kızım çeyizine almış güya, şeyden bakmamış. Cam zannetmiş. İnternetten. Mika gelince ben aldım. Dedim Mika olmaz. Yine çikolatamız şunu kaynayınca içine koyacağız Migros'un. Bu sade değil ha, fındıklı gene. Ben fındık seviyorum diye.
Ben fındık seviyorum aynen.
Fındıklı seviyorum diye hep fındıklı alıyor. Evde maalesef sütlü yok. Olsun. Onun içine koymadan birer tane atalım ağzımıza. Ye bakayım. Kaynamak üzere. Ay böyle vlog mu olur Allah aşkına? Bu da bir tek bende var. Yemeğimizden güzel güzel kokular gelmeye başladı. Çünkü domates falan suyunu saldı, et suyunu saldı ve yavaş yavaş. Biz bunu almadık arkadaşlar. Buzlukta vardı yani, kurbandan kalan et. Yoksa öyle maalesef çok pahalı. Öyle et alayım bilmem ne alayım, öyle pirzola alayım falan çok zor. Alıyoruz tabii de her zaman değil. Olmak üzere herhalde tatlım.
Aynen anne.
Kaynadı mı?
Aynen.
Canlı canlı puding yapımı. Siz görmeseniz de şöyle göstereyim, kızım karıştırıyor. İyice şöyle dibine tutmasın.
Ne yapalım? Bugün de puding yiyelim. Ne olacak yani? Ne şey yapacağımıza karar veremedik. Kararsız kaldık. Baktım kızım puding çıkarmış dedim. Hadi puding yapalım. Kaynadı herhalde, atalım mı çikolataları?
Evet, kaynadı anne.
Çikolataları atıyoruz. Törenle. Kırdım küçük küçük. Atıyorum içine. Biraz daha supangle şeyli olacak tarzı yani.
Biraz da tereyağı mı koysak?
Tam supangle tereyağı mı istiyorsun?
Lezzetlendirelim.
Biraz da tereyağı koyalım, tamam. Bir saniye bekle, hemen tereyağını da çıkarayım. Şurada biraz vardı. Tereyağı. Bu sefer şey değil yani.
Yeter.
Yeter mi? Şunu da katayım. Bir damla bir şey kalmış. Haydi yapmaya devam. Tamam oldu. Kepçe veriyorum sana. Kepçeyi bulabilirsem tabii. Tamam. Kirli de değilmiş.
Şunu bir atabilir miyim şu tarafa?
Şimdi. Tabii ki koy oraya. Şimdi kaplara koyuyoruz. Ay, bebe bisküvisi olsaydı altına yerleştirirdik. <laughs> Ben de <laughs> bir şeyler pişerken çok yaşa.
Ay beraber.
Tamam, ben temizlerim, sen bırak onu. Ben temizleyeceğim şuradan peçete alayım.
Bu böyle demde.
Evet, yalanır da. 4 kap yeter herhalde.
Yeter.
Tamam, sen onu da bana ver. Kenarlarını temizleyelim. Kızımla ortaklaşa çalışıyoruz.
Daha mı az oldu sanki ama.
Fark etmez, onu bir boşalt. Şuna çok fazla koyduğum için biraz orantısız oldu. Aziz Allah. La ilahe illallah. İkindi bu. İkindi ezan okunuyor. Siz de bu videoyu haftaya anca görürsünüz herhalde. Siz seyrettiğiniz zaman başka bir şey yapıyor olacağız. Büyük ihtimal. Başka tatlılar. Hadi bakalım.
Bunu da kaşıklarsın herhalde.
Değil mi? Öyle ben de düşünmüştüm.
Bilmem mi? <laughs> Evet, bitti. Son görüntüsünü size göstereyim.
Yani.
Gösterebilirsin. Dur ya, şeyi çevireyim, böyle olmayacak. <laughs> Kızım göstermek için şöyle süsledik. 3 tane fındık koyduk. Şimdi o da sıcaklığına geldiği zaman buzdolabına koyacağız. Biz akşam yemeği yiyene kadar o kıvamını alacak. Gayet güzel oldu. Ellerine sağlık tatlım.
Afiyet olsun.
Evet, gece oldu. Çay vakti. Şöyle koyayım, bardakları hazırlayacağım. Ve kızımla çay keyfi yapacağım. Karnımızı falan doyurduk. Allah'ın izniyle şimdi çay yapacağız. Kızımla sohbet edeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Dinlenmeye çekileceğiz <laughs> kısacası. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Bizi buraya kadar seyreden herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.